Sıranın delilleri, belgeleri ve kanıtları yok etmeye geldiğini bizzat komisyon başkanı söyledi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Soruşturma Komisyonu'nun başkanı Hakkı Köylü, yolsuzlukla suçlanan 4 eski bakan ile çocuklarının telefon konuşmalarının yer aldığı tapelerin imhası için yakında harekete geçeceklerini söyledi. AKP'li başkan, tapelerin imhası için komisyon üyelerinin en kısa zamanda toplantıya çağıracağım dedi. Komisyonun dün 4 eski bakanı Yüce Divan'a göndermeme kararı alırken tapelerin de hukuka aykırı bir şekilde elde edildiğini belirterek imha edilmeleri gerektiğine hükmetmişti. Şuradan hemen sormak lazım. Bu ne telaş Sayın Başkan? Delilleri yok etmek komisyonumuzun görevleri arasında var mıdır? AKP'nin komisyonu niçin kurduğu, yasakları niçin koydurduğu, aklamayı da niçin yaptırdığı böylece anlaşılmış oluyor. Komisyonun gerçek görevinin soruşturma yapmak değil, delilleri karartmak ve yok etmek olduğu böylece ortaya çıkmış bulunmaktadır. Tapelerin yok edilmesi gerçekle babayla evlat arasında geçen sıfırlama, kucağa oturma ve son kalan 30 milyon euro söylemleriyle yakından ilişkilidir. Soruşturma Komisyonu'nun AKP'li üyeleri canhıraş bir biçimde tapelerin imhasını gerçekleştirmeye çalışmalarına karşın hukukçular soruşturma süreci henüz tamamlanmadı. Dolayısıyla da dosyalarda yer alan ses kayıtlarının imha edilmesinin sonuçları vahim olur demişlerdir. Ayrıca ceza muhakemeleri kanununa göre yeni delil çıkması halinde haklarında takipsizlik kararı verilen şüpheliler hakkında yeniden soruşturma açılabilecek. İç hukukta Anayasa Mahkemesi, dışarıda ise Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi süreci mutlaka beklenmelidir. AKP ise bir an önce bu delillerin ve belgelerin imhasını istiyor. Telaşın nedeni suçluluk psikolojisidir. AKP bu tavrıyla tepe yöneticilerinin karıştığı yolsuzlukları kaba bir biçimde örtmek istemektedir.